Zombiler de girecek mağaralara.
Merhaba arkadaşlar, size Pinky London'ın beyazlatıcı bakım kreminden bahsetmek istiyorum.
En sonunda Hüsamettin Among Us mağarasına girecek. Fakir de girmek isterdi ama fakirin boyu hala kısa arkadaşlar.
Ee, şu şekilde ambalajı var.
Bakın şimdi like attıkça fakirin boyu uzayacak. Haydi bakalım like'lara.
Şöyle ambalajını çıkardığımız zaman içerisinde kullanma kılavuzu var. Cilt e, lekelerine, koltuk altı kararmaları, dirsek kararmaları, genital bölgesi, e, dilediğiniz bölgede kullanabilirsiniz rahatlıkla.
Arkadaşlar şaka bir yana fakirin boyu uzadı gerçekten.
İçeriği çok güzel.
Neyse zaman kaybetmeden Minecraft mağarasına giriyorum.
Şu şekilde göstermek istiyorum size.
Daha sonra sırayla herkes mağaralara girecek.
Ben elime sürüp elimde e, deneyeceğim.
Tüm mağaralara gireceğiz arkadaşlar.
Size farkı göstereceğim.
Videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın.
İlk kullanımdan itibaren cildimizdeki beyazlığı fark edeceksiniz.
Olamaz! Olamaz! Ne oluyor?
yirminci Şehir Hastanesi olan Etlik Şehir Hastanesi bugün törenle açılacak.
Bakın, aradaki farkı görüyoruz.
Açılışı Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacak. Şimdi hastaneye dair birkaç nokta.
Kesinlikle tavsiye ediyorum kullanmanızı. Ben kullanıyorum, çok memnunum. kırk beş günde kararmalardan altmış gündeki altmış gün sonunda da cilt lekelerinden kurtuluyoruz. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.